Lastik seçimindeki bu hatalar size pahalıya mal olabilir, konfor, performans veya değiştirme parası. Ancak ilginç olan şu ki, bu alandaki en büyük efsanelerden biri, siz farkında olmadan sessizce cüzdanınızı boşaltıyor olabilir. Bugün, lastik gürültüsüne ilişkin düşüncelerinizi tamamen değiştirebilecek bir efsane de dahil olmak üzere, en yaygın lastik efsanelerini çürüteceğiz. Hadi çözelim. Efsane 11. Düşük profilli lastikler daha sessizdir. Aslında, düşük profilli lastikler daha sessiz değil, daha gürültülü olabilir. Sert yan duvarları yol titreşimlerini emmede yetersiz kalıyor, bu da özellikle engebeli yollarda daha fazla gürültü anlamına geliyor. Öte yandan, yüksek profilli lastikler aracın içine yerleştirilmiş amortisör görevi görür, şokları ve titreşimleri emerek yumuşak ve sessiz bir sürüş sağlar. Lastik gürültüsü sadece profile bağlı değildir, sırt deseni de büyük rol oynar. Bazı lastikler, havayı hapseden ve yüksek bir uğultu sesi çıkaran blok desenleri nedeniyle bas hoparlörü gibi uğultu yapar. Dazzling GP9 lastik gibi diğerleri ise, ses dalgalarını dağıtmak için farklı sırt boyutları kullanıyor. Bu daha az gürültü ve daha sessiz bir sürüş anlamına geliyor. Yolun durumu da önemli. Pürüzsüz asfalttan pürüzlü betona geçtiğinizde sesin nasıl değiştiğini hiç fark ettiniz mi? Yüzey ne kadar engebeli olursa, ses o kadar yüksek olur. Hız bir diğer etkendir. Ne kadar hızlı giderseniz, lastikleriniz o kadar fazla sürtünme yaratır ve daha fazla gürültü yapar. Efsane 10. Yüksek profilli lastikler sadece SUV ve kamyonetler içindir. Elbette SUV'lar ve kamyonetler genellikle yüksek profilli lastiklerle gelir, ekstra tutuşa, şok emilimine ve jant korumasına ihtiyaç duyarlar. Ama gerçek bu kadar değil. Büyük sedanlar da bunları kullanıyor, sürüşü yumuşatıyorlar, tümsekleri ve çatlakları bir yastık gibi emiyorlar. Eğer konfor sizin için önemliyse, yüksek profilli lastikler sizin için doğru tercih olacaktır. Motor sporlarında da onlara güveniliyor. Çakıl ve çamurda ilerleyen ralli arabaları, zorlu arazilerde daha iyi çekiş sağlayan ekstra yan duvar yüksekliğinin sağladığı kavrama ve esnekliğe ihtiyaç duyar. Yakıt ekonomisini de unutmayın, yüksek profilli lastikler yuvarlanma direncini azaltarak bazı araçların daha iyi kilometre performansı göstermesine yardımcı olur. Sonuç, bu lastikler sadece büyük ve güçlü otomobiller için değil, aynı zamanda en iyi sürüşe, dengeye ve dayanıklılığa ihtiyaç duyan her türlü araç için mantıklıdır. Önemli olan arabanın büyüklüğü değil, nasıl ve nerede sürdüğünüzdür. Efsane 9. Düşük profilli lastikler yakıt tasarrufunu artırır. Düşük profilli lastiklerin yuvarlanma direnci daha azdır, daha az bükülürler, bu da enerji kaybını azaltır. Teoride bu, daha iyi yakıt verimliliği anlamına geliyor. Ama bu kadar basit değil.
Düşük profilli lastiklerin çoğu yakıt ekonomisi için değil, performans için tasarlanmıştır. Daha geniş oldukları için yuvarlanma direncini artırırlar. Daha fazla temas alanı daha fazla sürtünme anlamına gelir, bu da daha fazla yakıt yakımı demektir. Hava direncinden de bahsedelim, daha geniş lastikler ve daha büyük jantlar daha fazla sürtünme yaratır, bu da motorun daha fazla çalışmasına neden olur ve yakıt verimliliğini azaltır. Buna karşılık, yüksek profilli lastikler daha fazla esneyebilir, ancak düşük yuvarlanma direnci için optimize edilebilirler. Hatta bazıları yakıt ekonomisinde düşük profilli muadillerinden bile daha iyi performans gösteriyor. Düşük profil her zaman daha iyi kilometre performansı anlamına mı gelir? Kesinlikle değil. Lastik genişliği, sırt deseni ve hatta aerodinamik özellikler bile rol oynuyor. Yakıt ekonomisi sizin için öncelikliyse sadece profile bakmayın, bütüne bakın. Efsane 8, düşük profilli lastikler her zaman daha uzun ömürlüdür. Bir lastiğin ömrü yanak yüksekliğine veya alçaklığına değil, sırt desenine bağlıdır. Lastik sırtı kauçuğunun bileşimi büyük rol oynar. Yumuşak, yüksek performanslı lastikler, profilden bağımsız olarak daha hızlı aşınır. Daha sert bileşikler daha uzun ömürlüdür ancak çekiş gücünden ödün verirler. Yol şartları da önemlidir, bozuk yollar, çukurlar ve molozlar lastiklerin çabuk yıpranmasına neden olur. Düşük profilli lastiklerin yanakları daha incedir ve bu da onları hasara karşı savunmasız hale getirir. Derin bir çukur hem lastiğin hem de dişlerin bozulmasına neden olabilir. Sürüş alışkanlıklarının çok büyük bir rolü var. Sert frenleme, agresif viraj alma ve ani hızlanma, lastiğin diş ömrünü kısaltacaktır. Dikkatli bir sürücünün arabasındaki yüksek profilli lastik, hız tutkunu bir sürücünün arabasındaki düşük profilli lastikten daha uzun ömürlü olacaktır. Depolama ve bakım bile dayanıklılığı etkiler, yıllarca boşta duran veya aşırı sıcağa ve güneş ışığına maruz kalan lastikler daha hızlı aşınır. Uzun ömürlülük hedefleniyorsa, lastik bileşimine, sürüş alışkanlıklarına ve yol koşullarına odaklanın. Efsane 7, düşük profilli lastiklerin yol tutuşu zayıftır. Düşük profilli lastikler sadece görünümle ilgili değildir, aynı zamanda ciddi bir tutuş sağlarlar. Birçok kişi bu lastiklerin daha az çekiş gücüne sahip olduğunu düşünür, ancak gerçek tam tersidir. Bu lastikler performans için üretilmiştir ve sürücülere daha iyi kontrol ve denge sağlar. Sırrı, yan duvarlarının sertliğinde. Standart lastiklerden farklı olarak, düşük profilli lastikler virajlarda daha az esner, bu da lastiğin yola sıkıca tutunmasını sağlayarak dengeyi artırır ve direksiyonu daha hassas hale getirir. Bir diğer önemli etken ise, daha geniş sırt alanı, daha fazla kauçuk asfaltla temas halinde olduğundan sürtünme artıyor ve tutuş iyileşiyor. İşte bu nedenle spor otomobiller ve yüksek performanslı araçlar bunlara güveniyor, özellikle hassas kullanımın önemli olduğu düz yollarda daha iyi yol tutuşu sağlıyorlar.
Bu ekstra kavrama, yüksek hızlı sürüşlerde, hızlı şerit değiştirmelerde ve keskin dönüşlerde fark ediliyor, araç daha duyarlı kalıyor ve zorlu koşullarda daha fazla kontrol sağlıyor. Ancak bunun bir bedeli var: sert yan duvarlar, engebeli yollarda konforu azaltıyor, tümseklerin ve çatlakların daha belirgin olmasına neden oluyor. Efsane 6, yüksek profilli lastikler daha büyük frenlere olanak tanır. Frenlerin büyüklüğü lastiğin profiline değil, tekerleğin çapına bağlıdır. Yüksek profilli lastiğin yanak kısmı daha büyüktür, ancak bu durum jantın içindeki alanı etkilemez. Fren sistemi lastiğin içinde değil, tekerleğin kendisinde bulunur. Büyük frenlere sahip otomobillerde genellikle büyük jantlarda düşük profilli lastikler kullanılır. Jant ne kadar büyükse, büyük fren kaliperleri ve rotorları için o kadar fazla yer olur. Bu nedenle yarış arabaları ve yüksek performanslı otomobillerin büyük tekerlekleri ve düşük profilli lastikleri vardır, güçlü frenleme için alana ihtiyaç duyarlar. Kamyonlar ve SUV'lar genellikle yüksek profilli lastiklerle donatılır, ancak bu araçlar genellikle tekerleklerin boyutuna göre daha küçük frenlere sahiptir ve yüksek hızlı frenlemeden çok dayanıklılığa ve sürüş konforuna öncelik verir. Eğer daha büyük frenler takmak istiyorsanız, lastik profiline değil, jant boyutuna odaklanın. Yüksek profilli bir lastik sihirli bir şekilde frenleriniz için daha fazla yer yaratmayacaktır. Önemli olan, tekerlek çapı, fren boyutu ve lastik seçimi arasında doğru dengeyi bulmaktır. 5. Efsane, alçak profilli lastikler tehlikelidir. Düşük profilli lastikler tehlike için değil, stil ve performans için tasarlanmıştır. Düz yollarda iyi yol tutuşu ve hassas direksiyon hakimiyeti sağlarlar. Sokakların durumu iyi ise endişelenecek bir şey yok. Bunların aracınıza hiçbir zararı yoktur, bunlar sadece jant ve lastik kombinasyonudur. Ağırlığı çok fazla değiştirmezler ve süspansiyona ilave yük oluşturmazlar. Tek gerçek fark, daha sert yan duvarlardır. İyi tasarlanmış bir süspansiyon lastiklerle değil, tümseklerle baş edebilmelidir. Bazı kişiler alçak profilli lastiklerin sürüşü çok sert hale getirdiğini düşünüyor. Darbeyi daha az emseler de esas işi süspansiyon yapar. Bu yüzden sert süspansiyonlu spor otomobiller bile daha akıcı bir sürüşe sahiptir. Ancak yüksek profilli lastikler, engebeli yollarda veya arazide sürüş için daha uygundur, daha fazla şok emilimi sağlar ve aktarma organlarını sert darbelerden korur. Efsane 4, düşük profilli lastiklerin yük limiti daha düşüktür. Birçok kişi alçak profilli lastiklerin ağır yükleri taşıyamayacağını düşünür. Bu kesinlikle doğru değil.
Bir lastiğin yük kapasitesi, yanak yüksekliğine değil, yük endeksine, lastik üzerine damgalanmış bir sayı bağlıdır. Bu sayı, lastiğin güvenli bir şekilde ne kadar ağırlığı destekleyebileceğini gösterir. Örneğin, 94 yük endeksi, lastiğin 670 kilogram yük taşıyabileceği anlamına gelir. Hem düşük profilli hem de yüksek profilli lastikler yüksek yük değerlerine sahip olabilir. Her şey işe uygun lastiği seçmeye dayanıyor. Düşük profilli lastiklerin genellikle daha sert yan duvarları vardır, bu da onları yol tutuşu için harika kılar ancak daha sert bir sürüşe neden olabilir. Ağırlık taşıyamayacakları anlamına gelmiyor, yol şokunu nasıl emeceklerini değiştiriyor. Bir lastiğin yük kapasitesini görünümüne göre yargılamayın. Ağır yükleri kaldırabilecek bir lastik istiyorsanız, profile değil yük endeksine bakın. Doğru lastik size hem güç hem de denge kazandırır. Efsane 3, düşük profilli lastikler genellikle yumuşak kauçuktan yapılır. İroniktir ama bazı sürücüler hala buna inanıyor. Düşük profilli lastiklerin şık ve sportif görünmesi, yumuşak kauçuktan yapıldıkları anlamına gelmez, bu tamamen bir efsanedir. Bir lastiğin kauçuğunun bileşimi, lastiğin profiline değil, kullanım amacına bağlıdır. Yüksek performans lastikleri daha iyi çekiş için genellikle daha yumuşak kauçuk kullanırken, tur lastikleri dayanıklılık için daha sert bileşikler kullanır. Yan duvarın yüksekliğinin bununla bir ilgisi yok. Düşük profilli lastikler hassas yol tutuşu ve denge için tasarlanmıştır, sert yan duvarları esnemeyi azaltarak direksiyon hakimiyetini daha hassas hale getirir. Ancak bu, üreticilerin dayanıklılıktan ödün verdiği anlamına gelmiyor. Birçok düşük profilli lastik, yüksek hızlara, keskin dönüşlere ve yoğun yol aşınmasına dayanmak için sert kauçuk bileşikleri kullanır. Bir düşünün, otomobil üreticileri yüksek performanslı otomobillere kırılgan lastikler takar mı? Tabii ki değil. Bu lastiklerin agresif sürüşe, sert frenlemeye ve aşırı koşullara dayanıklı olması gerekiyor. Yumuşak kauçuk bu tür bir basınç altında uzun süre dayanmaz. Efsane 2, düşük profilli lastikler yalnızca yeni arabalara aittir. Alçak profilli lastikler bir gecede ortaya çıkmadı, uzun zamandır varlar. İlk olarak spor ve lüks otomobillerde popülerlik kazandılar ve otomobil üreticileri bunları yol tutuşunu ve dengeyi iyileştirmek için tanıttılar. Zamanla performans ve görünümü bir arada isteyen sürücüler için şık bir tercih haline geldiler. Pek çok otomobil tutkunu klasik otomobillerine düşük profilli lastik takıyor, sportif görünümü ve yolda daha iyi tutuşu seviyorlar. Modifikasyon dünyasında eski arabalar, düşük profilli lastikler de dahil olmak üzere modern yükseltmeler alıyor. Bu lastikler eski model arabalara daha keskin bir görünüm ve gelişmiş yol tutuşu kazandırır.
Ancak düşük profilli lastiklere geçmek yalnızca görünümle ilgili değildir, pürüzsüz bir sürüş sağlamak için jant ve lastik boyutlarının dengelenmesi gerekir. Yanlış montaj, yol tutuşunu, konforu ve hatta hız göstergesi okumalarını etkileyebilir. Sorun yaşamamak için doğru lastiği seçmek veya bir lastik uzmanına danışmak daha doğru olacaktır. Efsane 1. Düşük profilli lastikler yalnızca düz, yüksek hızlı yollarda kullanılır. Düşük profilli lastikler düz yollarda iyi performans gösterse de kullanım alanları bunlarla sınırlı değildir. Bu lastikler kuru asfalt yollarda da daha fazla çekiş gücü sağlıyor, daha geniş temas alanı kauçuğun yola daha fazla temas etmesini sağlayarak hızlanma ve frenlemeyi iyileştiriyor. Bu nedenle spor otomobillerde ve yüksek performanslı sedanlarda sıkça görülürler. Ancak bunun bir dezavantajı var, daha az yan duvar, daha az şok emilimi anlamına geliyor ve bu da özellikle engebeli yollarda daha sert bir sürüş anlamına geliyor. Eğer engebeli asfaltta sürüş yaparsanız, yüksek profilli lastiklere göre darbeleri daha fazla hissedersiniz. Düşük profilli lastikler sadece performansla ilgili değil, aynı zamanda stil ile de ilgilidir. Ve agresif görünümleri arabalara sportif bir hava katıyor. Birçok sürücü bunları işlevsellik kadar görünüme de önem verdiği için tercih ediyor. Herkese uyan tek bir lastik yoktur, her şey sizin sürüş ihtiyaçlarınıza bağlıdır. Düşük profilli lastikler keskin yol tutuşu, çabuk hızlanma ve hassasiyet sunar. Yüksek profilli lastikler konfor, dayanıklılık ve darbe emilimine odaklanır. Performans için düşük profilli bir model seçin, konfor ve dayanıklılık için yüksek profilli bir ürün seçin.